Ne haber?
Video girişi senin yemek yemenle mi olacaktı? Ebe. <laughs> Ba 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 ba. Sen niye aşağıya şey aldın?
Ne bileyim.
Bu arada Chapter 2'ye hoş geldiniz. Ben uyuyorum. Ne oluyor lan? Koy lan onları. Koy lan onları. Sancağımı koy. Sancağımı koy. Orada bir tane sancak vardı. Sende 7 tane var. Koy. Koy. Koy onları. Odunlarımı niye aldın?
Senin chest'in mi?
Evet.
Tamam.
Sen şey mi zannettin? Oyunun chest'i mi zannettin?
He vallahi. Oğlum oyun başından beri bir crafting'im bile yok be.
Yukarı bak. Ya yukarı bakacaktın. Aşağıdaki yukarı bakacaktın. Böyle olmaz ki şimdi. Git oyunun oyunu.
Bir tane ananı sikeyim.
Ahmet ne yapıyor? <laughs> Tam da yerini bulmuşum ha.
Ahmet ne yapıyorsun?
<laughs> Ahmet ne yapıyorsun lan benim sevgilimle? 7 tane sancak koymuş. Ba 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 ba. Bu arada uğursuz sancaklar Furkan'ın simgesi. Ha, aşağıda bir tanesi de onayladı beni. He diyor. Wow, Creeper gel buraya Creeper.
Creeper.
Wow. Aşağı gelme.
Ali.
Ha.
Neredesin?
Buradayım.
Yün ver.
Ben yatak yapacağım, veremem.
3 tane bana da lazım. Ben de yapacağım.
Bende 2 tane vardı. Sonra bir kaldı. Chest'e baktım bir kalmış. Sen yün mü aldın?
Bir tane aldım.
Kral biz de yapacağız be.
Ana benim uğursuz sancak gitti ölünce.
O zaman artık yapmamıza gerek yok. Bu arada yünlerimi almışsın.
Al. Ha yatak yaptım ben.
Benim yünlerimle mi?
Evet.
İsterim o zaman yatağı.
Ne?
Benim yünlerimle yapmışsın.
Ama bir tanesi benimdi.
Tamam o zaman ben sonra yün veririm bir tane. Hile çünkü bu.
En çok benim eşyamı kullanmışsın o yüzden. Allah razı olsun.
Düzelt aşağıya.
Düzelteceğim zaten, ilk işim o. Sakın vurma ha. Lan. Gözlerim yaşardı lan.
Niye?
İlk defa bir yeri tam toprak doldurdum neredeyse. Baksana. Cidden bu benim gözlerimi yaşarttı ilk defa. Melih bir tatlı orman meyvesi çalısı ile dürtüldü. Kim dürttü seni? Söyle, ben de onu dürteceğim. Kim küstürdü seni? Anlarsız lan şerefsiz. O ne ama arkamdan birisi. Örümcek ipin var mı? Bir tane, bir tane ver, bir tane ver. Sana sonra güzel bir hediye vereceğim. Bir tane örümcek ipi istiyorum. Nereye uçtun o?
Adalet yapacaksan var benim.
Yok yok, hadi lütfen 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 lütfen. Senin için bu orman meyvesini öldürürüm. Öldürürüm, bir kalbim var. Öldürürüm, ver. 3. 2, öldürürüm bak. Aa, dışarıda doğdum lan. Kral hadi bir tane ip ya, sıçarım bu orman meyve.
Ne?
İp bir tane. Kimin arkasına vuruyorsun lan? Orman bitkisi. Bir tane yün istedik be. Çok mu gördün? Hadi bak, bir tane ip ver, sana güzel bir hediye vereceğim.
İpim yok.
Bir bak ya, daha demin örümcek öldürdün. Chest'inde falan var mı bir bakayım. Chest'in yokmuş ki. Aa, tiki. Tilki var.
Biz videodayız bu arada, onu unutma.
Aa, evet. For videoya girdik. Ben onu bir an unuttum zannettim. Videodayız mı diye sordum zannettim. Hiç mi ip yok ya?
Açlıktan çiğ et yiyorum. Orada sen homuş homuş götürüyorsun meyveleri. Bu arada indirdiğim paketler nasıl? Gerçekçi Minecraft şeklinde. Yeah.
Bende de var.
İşte paket olarak indirdik. Kral ya. Uf, çok lazım.
Karşıda şey kesip geliyorum.
Hı.
Koyun. Karşıda olması lazım.
Ben ilkten zaten sana coin yapacaktım.
Nasıl yapacaksın lan koyun?
Ya işte şey yapacaktım. Bir dört ipi birleştirip şey yapacaktım. Yün. Sen koyunu yün istiyorsun diye istiyorsun değil mi?
Ha?
Koyunu şey için istiyorsun, yün için değil mi diyorum.
He. Hem gerek yok oğlum. Bende var. Ben yaparım kendime yatak. Yünüm olsa bir tane.
Hatırlarsan önceki videodan.
<clears throat> Ne? Ne?
Ya vurdum ona, yemin ederim vurdum.
O zaman
Bu ne lan? Eline kemik almış. Allah'ın yogisi. Bak. Kemik vardı elinde. Neyse videodan görür izlersin. Sen izliyor mu lan videoları?
he. Çoğu videoya ilk yorumu ben atıyorum.
Ha, gördüm onu. Gel lan bu sefer. Canım fullken gel. Şöyle.
Ben hala şeyi çözemedim ha.
Hı.
Bir tane eleman bana mı şey yazdı dangalak, yoksa sana mı dangalak yazdı?
Kendisinden artık bir haber yok. Ak kuşu geri dön.
Göremiyorum. Çubuk. Çubuk. Çubuk lazım.
Hadi. Hadi videonun uğruna gel lan.
Hı.
Olur. Onu 5 kemik yedi. Hayvan herif. Gel. Gel. VS. Allah'ın Arapik köpeği.
Oğlum kömür damarı buldum.
Topla topla. Neydi, yatak yapacak parçan var mı? Ben senin için koyun arıyorum çünkü.
Ben de bulamadım.
Her normal kömür var.
Neydi?
Bu da bitmiyor.
Hiçbir zaman almıyordum ama şu anda alacağım bu nesneyi. Bu oyundaki en az elime aldığım eşya olabilir.
Ne?
Kil. Hiç toplamadım neredeyse. Hiç içim olmadı.
Ne işine yarıyor?
Hiç fikrim yok. Eskiden bunu çok severdim çünkü topa benzerdi ve toptu çünkü.
Bakın.
Bak şimdi. Bak. Bana göre topa benziyor. Sen madene falan mı girdin? Ne yapıyorsun ya?
Valla 26 kömürüm oldu. Ben geliyorum. Hani şeyi anlatsana aşağıdaki şeyi. <laughs> Bu formayı bezini satsan alamazsın yani.
Hayır, daha demin video neydi? Dün videoyu çektikten sonra dışarı top oynamaya gittik. Ondan sonra neydi? Buranın bebeleri olan neydi? Küçük cadolas kızlar geldi. Nereden baksan daha 4-5 yaşındalar. Kaç yaşındalar abi kanka?
Ne bileyim ben de bilmiyorum.
İşte küçükler yani. Bu geliyor nah çekiyor, orta parmak kaldırıyor.
Bayağı küçükler ama.
Biz buna neydi? Dalga geçiyorduk. Ondan sonra bu bir gitti birkaç dakikalığına. Biz de su içmeye gittik camiden.
Oh dedik bir gitti dedik.
Camiden su içmeye gittik biz de. Sonra geri döndüğümüzde bu elinde meybuz var. Böyle ısırmış, böyle patlatmış meybuzu. Böyle su akıyor böyle.
Meyve suyu.
Meybuzun böyle kolalı bir de böyle en yapışkan alanından. Gelmiş böyle şey yapıyor. Üstümüze sıkıyor. Ben o zamandan neydi? Nasıl bir küfür ettiysem şu an kendim bile farkında değilim.
Ben söyleyeyim mi?
Ay sarı dolar geldi video. Öyle bir sövdüm ki ama yani. Ama şu an tek yani gerçek yani doğru olacak şey şu.
Çok pis sövdüm.
Yani küfür girmeyecek şey. Üstümüzde de güzel formalar vardı lisanslı. Neydi bu formayı götünü versen alamazsın dedim.
Götün değil, bezini versen alamazsın.
Götünü de verse alamaz.
3 tane şeyim eksik.
Hı.
Yün.
Bekle onu halledeceğiz şimdi.
Bir gelsene benim kata. Bak. Yorgunum, yorgunum.
Düşmedim.
Bu tarafta da yok lan. Etrafa baksana, hiç örümcek var mı?
Bakın. İki tane kestim de. Hiç gelmedi.
Örümcek mi?
Ha, dur alma. Hiç ip gelmedi.
Sadece bir tane mi eksik? Yün yoksa iki tane, üç tane falan.
Arkadaşlar Ali'nin ettiği küfürleri Ali'nin bu videonun altına yazacağım. Okursunuz orada.
Aferin. Videoyu sarı dolar yedirtme. Öyle yorumlara yaz edeceğin küfürleri. Aha. İskeleti iskeleti vurdurtturdum. Herhalde yok.
<laughs> O sırada Ali <clears throat> sizin savaşınızın adını it fight koyuyorum. Yani ya it savaşı koyuyorum. Yani dog fight.
Dogfight koruyorum yani iç savaşı değil miydi?
Tamam işte. Tabii. Biz psikolojiyuz.
Ah. Dabba pararappa parappa pararappa parappa. Anam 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 anam. Yarım kalp.
Köpeğe sıkmışlar lan.
Anam. Kanka boğuluyorum. Benim kata gel bir.
Niye?
Benim kata gel bir. Boğuluyorum, yardım et. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Boğuluyorum vallahi piştim. Boğuluyorum. Hiç bulamadım ha. Lan bu ne kanka?
Hı?
Yün.
Lan oğlum o şey
Ne?
boyanmış.
Sende bir tane mi eksik? Hepsini
Kanka hepsi eksik. Kanka sen şu demirleri paylaştıracaktın hani.
paylaşacağız, bekle. Sen dokunma, paylaşacağız.
Kaç tane var?
Abicim yün satıyor musun? Lütfen bana onu söyle. Satsan da alamam ki.
Niye?
Zümrüt mü var? Aha birbirine vurdurttum. Sizin savaşınızı doh.
Anasını avradı. Enderman vardı. Gitti.
Var var. Oo, yarı canımı götürdü. Bebek zombi böyle vurmuyor. Şerefsiz. Hayır hayır hayır, patlama. Neredesin oğlum?
Ali oyundaki en şey,
Ya o.
Minecraft'taki en şey nadir yaratıklardan ikincisi neymiş biliyor musun?
Hı.
Pardon. Birincisi neymiş biliyor musun?
Hı.
Yani mob. Direkt böyle zırh mırh yok.
Hı. Hı.
Şey, pembe koyun değilmiş.
Hı, neymiş?
Bebek zombi. En nadir.
Geçen video seni bebek zombi kovalamıyor muydu?
İşte. Ali bak buranın arasından geçebiliyor.
Ah. Ha. Nerede lan örümcek sesi geldi? Nerede? Nerede?
O seni bulur.
Su akar yatağını bulur. Aa, buldum.
Benim şarjım bitti.
Nasıl?
Az para. Arkadaşlar benim şarj bittiği için bu bittiği için bu seri, yani bu bölümde, bu chapter'da sadece Ali'yi izleyeceksiniz.
Şarja takıp oy. Nasıl? Beni mi izleteceksin cidden? Ben kapatırız zannediyordum.
Sadece siz. Tabi bakarım ama ben konuşuyorum.
Okey. Diğer tablette yok muydu kanka Minecraft? Ondan gel.
Var.
Tamam ondan gel.
Onda pavuk men yok işte.
Ya bir şey olmaz, hadi hadi.
Allah Allah.
Beni seviyorsan hadi, ben sensiz yapamam. Senin balık. Senin karakterin balık değil.
Eşyam olmaz. Eşyam olmaz. Ney benim karakter?
Onu demiyorum. Sen balık değilsin. Sen balıksın ama karakterin değil. Balık olmak senin içinde olan bir güç. Hangi oyunda olursak olalım. Sen balık adamsın. Bu konuşmadan sonra Max benim neydi? İşçilik.
Sen kaç dakikadır videodayız?
20 olacak yakında, az kaldı.
Şöyle bir bakalım.
Basmadan da gözüküyordu.
Evet, daha büyük gözüküyor ya.
Çekil. Geliyor bir yaratık ama hangisi? Orası.
Tamam, sadece bir tane daha gün bulmak kaldı.
Bu arada Ali'nin karakteri de büyük bir ihtimalle Ali benim şarj bittiği için bu videoyu kısa kesecek. Değil mi?
Evet, öyle yapmak istiyorum ama sen bilirsin. Uzatalım dersen ben senin için uzatırım. Teşekkürler. Balık adamcığım. Büyük, küçük balık adamcığım. Sen daha büyük balıksın.
Yünü al, boya, ondan sonra aynen.
Kapat. İyi, bu videoda nereden baksan 20 dakika olur.
Bu arada özür videosu paylaştık. Şey diye. Şey ne Raft oyunu çektik. Sahte. O paylaşılmadı diye özür videosu çektik ama bir baktık bir anda paylaşılmış o. Biz paylaşmadan sildik sandık. Sonra paylaşıldığı için ya yani bugün yayınlanacak şeyi Minecraft videosunu
Yani dün yanlışlıkla o yüzden iki video attık, onun nedenini soruyorsanız o. Ya koyun zannettim. Sen koyun görürsün oğlum. Hiç koyun gördün mü yakınlarda? Götür beni koyuna. Aferin oğlum. Var. Ah, ya bu sefer de inek. Hadi artık. Koyun istemesem 40 tane çıkar. Bir de köy buluyormuşum. Oh mis beleş yatak.
hadi işimiz maden değil. Bir sonraki videoya madencilik yapalım mı? Siz yazın.
Evet. Artık burada az geride yapayım da dur. <gasps> Ben ilk geldiğimde yeniden oynayabilirim. Oynarım. Burada tamam, burada yeniden doğacağım. Nasıl? Bir saniye. Kapanışı ben yapacaksam. Evet arkadaşlar, bu sefer kapanışı yapmak bana kaldı. Melih gitti. Ama ben bu sefer videoyu kısa keseceğim. Hani büyük büyük büyük. Hadi bye bye bye, bu kadar.
Hadi.
Ne ara geldin lan?